Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala Resulinel müşteva. Değerli dinleyiciler, bu gece dua gecesi, Cuma gecesi, duaların kabul olduğu gece. Duanın şartları var. Bir insan kendine dua ederse 10 tane şart var. Bir, lokma helal olacak. Namazı niyazlı olacak. İhlaslı olacak. Takvalı olacak. Allah'ın emirlerini dinleyen olacak. Ama bunun yanında bir başkası başkasına dua ederse tüm şartlar kalkıyor, Cenab-ı Hak dualarını kabul ediyor. Şimdi imtihan günü, cumartesi, pazar, bugün de cuma gecesi. İmtihana gireceklere bir tüyo veriyorum. Bunu yapacaklar. İmtihana girerken şöyle yapacaklar. 1. Ha kapattı parmağı. Mim ikinci parmağı kapattı sağ el. Ayın üçüncü parmağı kapattı. Sin dördüncü kapattı. Sad beşinci parmağı kapattı. Elle parmak kapandı. Sol ele geldik. Şehadet parmağı. Kef kapandı. He kapandı. Ye kapandı. Kaf kapandı. Yasin kapandı. Eller. İmtihana girerken çocuk 51 defa Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim diyecek içinden. Salona girdiği zaman eller kapalı, 51. de okuduktan sonra püf diye açıverecek. Allah'ın izniyle Cenab-ı Hak öğretir. Yani unuttuklarını hatırlatır. Bir de size tavsiyem çocuklara Taha suresinin 34-26. ayetlerine kadar, 26-34. Ayetlerine kadar. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. En az bunu 11 defa okusunlar.
Yarın okusunlar. İmtihana girerken okusunlar. Bir daha söylüyorum. Taha suresi 34. Kâle Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri diye okuyacaklar. Sonra Cenab-ı Hak bilmediklerini hatırlatır değerli kardeşlerim. Çünkü ayet Estağfirullah vettekullah ve yuallimukumullah. Allah'tan ittika ederseniz, Allah'a kulluk yaparsanız, korkarsanız Allah bilmediklerinizi hatırlatır diyor değerli kardeşlerim. Şimdi dua gecesi. Dua edeceğiz. İmtihana girecekler gençlere de dua edeceğiz inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetü lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme erzukna fıkhan fid-din ve ziyadeten fil ilim ve kifayeten fil rızk ve sıhhaten fil beden ve tevbeten nasuha ve tevbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve duhulen fil cennet afiyeten fid dini ve dünya vel ahiret. Bir hadis okuyorum. Bu hadisi kim üç defa okursa diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah iki tane melek gönderir, korur. Onu akşama kadar kazadan, beladan, tehlikelerden korur. Gece okursa sabaha kadar iki melek onu bekler, korur diyor. Bu da şu hadis. Bismillahirrahmanirrahim. La yazurru ma'a ismihi şey'ün fil arzı ve la fis semai ve huve semi'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yazurru ma'a ismihi şey'ün fil arzı ve la fis semai ve huve semi'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yazurru ma'a ismihi şey'ün fil arzı ve la fis semai ve huve semi'ul alim. Maşallah, barikallah, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. E'uzu bi kelimatillahi tammeti min şerri ma halak. Subuhun kudusun Rabbuna ve Rabbul meleketi ve ruh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Şu okuyacağım hadis şifa hadisi hastalara. Şafi ismine şifa versin hastalara inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu yeşfîke min kulli devain fîke ve min şerri neffâsât fil lugat ve min şerri hâsidin izâ hased.
Allahümme tıbbil kulub ve devaiha ve afiyetel ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike mesteda'tu e'uzu bike min şerri ma sanatu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi feğfir li zunubi fe innehu la yağfiru zunube illa ent. Allahümme yes'elüke imanen kamile ve yakinen sadika ve rizkan vasi'a ve kalben haşi'a ve lisanen zakira ve halalen tayyibe ve ulumen nafi'a ve tevbeten nasuha ve tevbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve duhulen fil cennet ve afiyeten fid dini ve dünya vel ahire. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Allahümme ahfaz ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme aslah ümmete Muhammed. Allahümme aslah ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ağfir li ümmete Muhammed. Allahümme ağfir li ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ferric an ümmete Muhammed. Allahümme ferric ümmete Muhammed, ümmete Filistin ve Gazze. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve qina azaben nar. Ve qina azaben nar. Edkhilnel cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya zel celal vel ikram. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mü'mine yevme yekûmul hisab ya Rab. Açacak elimiz yok. Çevirecek yüzümüz yok. Ağzımız yok kirli Allah'ım. Fakat kapına geldik, başka kapı bulamadık Allah'ım. 99 esman hürmetine, şu mübarek, mübarek cuma hürmetine, sana açılan eller hürmetine, seni zikreden diller hürmetine, aşıklar hürmetine, sadıklar hürmetine, şehitler hürmetine, gaziler hürmetine, üçler, yediler, kırklar, evliyaullah, rical-i gayb hürmetine, Ya Rabbi, Gavs-ı Azam hürmetine, şu Kabe-i Muazzam'ın hürmetine, yapılan tavaflar hürmetine, Makam-ı İbrahim hürmetine, Hacer-ül Esved hürmetine, May-ı Zemzem hürmetine, Ravza-i Mutahharan hürmetine, Mescid-i Aksa hürmetine, İki Cihan Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem yüzü hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, Ashab-ı Güzin hürmetine, Ya Rab, üçler, yediler, kırklar, evliyaullah, rical-i gayb hürmetine, Ya Rabbi dualarımızı mebrur, amellerimizi makbul, sayemizi meşgul eyle. Ya Rabbi karı koca arasında anlaşmazlık var, sen hallet Allah'ım cuma mübarek hürmetine. Boşanmak üzere olanları sen ıslah et Allah'ım, geri çevir Allah'ım. Evlenecek oğlu olanlara hayırlı bir eş ver ya Rabbi. Kızı olanlara hayırlı bir eş ver ya Rabbi. Hasta olanlara şifa ver Allah'ım. Dertli olanlara deva ver Allah'ım. Boş olanlara sen edalar nasip et Allah'ım. Ya Rab, şu günde imtihana girecek gençlerimiz, yavrularımız var Allah'ım. Sen onlara zihin açıklığı ver Allah'ım. Ya Rabbi o yavrularımızı deist olmaktan, ateist olmaktan sen koru Allah'ım. Ya Rabbi İslam'a hadim kıl Allah'ım. Ana babalarına itaatkar kıl Allah'ım. Vatanına, milletine hayırlı kıl Allah'ım. Haklarını hayırlı olanı ver Allah'ım inşallah. Zihin açıklığı ver Allah'ım. Başarılı imtihanlar ver Allah'ım. Hasadan Ceyda Vatansev yavrumuza Ya Rab hasatan dua ediyoruz. Sen o yavrumuza zihin açıklığı ver Allah'ım şu seher vakti hürmetine. Şu teheccüd namazından sonra yaptığımız dua hürmetine. Ya Rabbi seher vaktinde Kabe'de yapılan dua hürmetine. Ya Rabbi ana babalarına itaatkar kıl Allah'ım. Hakkını hayırlısını ver Allah'ım. Zihin açıklığı ver Allah'ım. Ya Rabbi Alev kızı Elif'e de hayırlı imtihanlar nasip et Allah'ım. Aynı zamanda Efe Rıdvan'a hayırlı vazifeler, hayırlı Ya Rabbi imtihanlar nasip et Allah'ım. Haklarına hayırlı olanı ver Allah'ım. Ne kadar öğrenci geliyorsa tüm onlara dua ediyoruz Allah'ım. Biz onlar için dua ediyoruz. Allah'ım dualarımızı geri çevirme. Ne olur Allah'ım. Şu cuma mübarek hürmetine Allah'ım. Seni sevenler hürmetine Allah'ım. Seher vaktinde Allah, Allah diye gözyaşı dökenler hürmetine Allah'ım. Seni zikreden has kullar hürmetine Allah'ım ne olur. Dualarımızı geri çevirme Allah'ım. İki canlı aziz et Allah. Ya Rabbi çok yatırıp çektirme. El ayak muhtaç edip de aleme nefret ettirme Allah'ım. Ölüm de bir nimettir. Ölsem de kurtulsam diye böyle hallere düşürme Allah'ım ne olur. Ya Rabbi, Ya Rabbi 3 gün yatak, 4 gün toprak nasip eyle. Kelime-i aşk nasip eyle. Tevhid ve Kuran nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ruhumuzu abdest olarak almayı nasip et Ya Rabbi. Şeytan imanımızı almasın Allah'ım. Ruhumuzu Kuran okurken Kuran başında almayı nasip et Allah'ım inşallah.
Ya Rabbi ruhumuzu oruçluyken almayı nasip et Allah. Ruhumuzu sana en yakın yer ve makam olan, şeytanın dahi giremediği secde mahallinde Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la derken emaneti orada al Allah'ım. Aksal gaye Kabe'nde ve Ravza'nda al Allah'ım. Hacca gidenlere Allahümme cealhu haccen mebruran ve sayen meşkuran ve zenben mağfur ve amelen salihan makbul ve ticareten len tebur. Ya alime ma fi sudur ahricni ya Allah, ya Allah, ya Allah. Min az-zulümati ilen nur bi rahmetike ya aziz, ya gafur, ya zel celal ve ikram. Ya Rabbi haçlarını kabul eyle. Gidenlere tekrar, gitmeyenlere en kısa bir zamanda nasip eyle Allah'ım. Ne olur Ya Rabbi nasibimizi Kabe'den kesme Allah'ım. Tekrar tekrar ziyareti nasip et Allah'ım. Ya ilahel alemin, hassaten mağdur olan Ya Rabbi şu mücrim, şu masum insanlar ve Gazze'liler Allah'ım onlara sen yardım et Allah. Görünmeyen ordularına yardım et Allah'ım. Bedir'de olduğu gibi, Uhud'da olduğu gibi, Hendek'te olduğu gibi görünmeyen manevi ordularla bunlara yardım et Allah'ım. Şu Ya Rabbi zalim Amerika ve zalim İsrail hakkından sen geliver Allah'ım. Oyunlarını bozuver Allah'ım. Ve mekeru ve meker Allah. Vallahu hayrul mekirin. Sen onların hilelerini en iyi bozarsın Rabbel alemin. Sen onların hilesini boz Allah'ım. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza et Allah'ım ne olur. Ordularımızı, güvenlik güçlerimizi, ordu mensuplarımızı havada, denizde, karada daima muzaffer eyle Allah'ım. Şu cennet vatanımızı Ya Rabbi gavur ellerine düşürme Allah'ım. Yabancı ellere düşürme Allah'ım. Bizim gidecek yerimiz yok Ya Rabbi. Ezanımızı kesme Allah'ım. Vatanımızı muhafaza et Allah'ım. Ya ilahel alemin, son anımızda, son demimizde, dünyamızı görmez olduk da o anda elimizde Kuran, kalbimizde iman, dilimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sadıkul va'dul emin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülkü la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülkü la şerike lek. Hasıl olan sevabı iki can sultanı aleyhissalatu vesselam Efendimizin bak ruhu tayyibelerine ikram eyledik. Hasıl eyle Allah'ım. Şu duamızdan haberdar eyle. Mutlaka haberi vardır. Kendine kul eyle. Habibi ümmet eyle. Şefaatine mail mazhar eyle. Bütün peygamber ruhlarına ya Rab, ashab-ı güzin, tabi'in, tebe-i tabi'inin, üçler, yediler, kırklar, evliya, onlar, celgeb, ruhlarına ve ruhaniyetlerine, Eba Eyyub-el Ensari, Hacı Bayram Veli, Hacı Bektaşi Veli, Sami Efendi Hazretlerinin, Esat Erbili Hazretlerinin, Hacı Efendi Hazretlerinin, Mehmet Zahid Kotku Mahmud Efendi Hazretlerinin, Esat Kösen Efendi'nin, Topbaş Efendi'nin ve bir cümle mürşid-i kamillerin ruhlarına hediye ettik vasıl et ya Rabbi. Şems-i Tebrizi, Mevlana Celaleddin Rumi, Sadreddin Konevi, Şemi Dede, Ladik Lamede, Sarem, Hacı Visar merhumu ruhuna, Halis amca, Mehmet Dede, Münip Dede, Çoban Dede, Müslüm amca ruhuna, ahirete intikal eden kardeşlerimizin, annemizin, babamızın, dedemizin, nemizin, amca dayı ruhlarına bağışladık. Evladı iyer ruhuna bağışladık, sen vasıl et. Osman ruhuna bağışladık. Ya Rabbi sen vasıl et. Kendi makamımıza hediye ettik, vasıl et Ya Rabbi. Amin. Evi hürmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi ya Rabbel alemin. El Fatiha. Yolumuz İslam olsun. Rehberimiz Kur'an-ı Azimüşşan olsun. Kurtarıcımız iki Cihan Sultanı Aleyhisselatü Vesselam olsun. Geceniz, cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.